Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kekiyle sünger kıvamında yumuşacık, kremasıyla çok lezzetli, harika bir yaz pasta hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için dört adet yumurta beyazını bir karıştırma kabına alalım ve bir mikser yardımıyla çırpmaya başlayalım. Yarım su bardağı şekeri azar azar ilave ederek yumurta beyazları köpük köpük olana kadar çırpalım. Mikserin yüksek ayarıyla yaklaşık beş dakikada bu kıvama gelebilir. Ayrı bir karıştırma kabına dört adet yumurta sarıları, çeyrek su bardağı sıvı yağ, çeyrek su bardağı süt ve bir su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu ekleyelim ve bir çırpma teli yardımıyla malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Daha sonra yumurta beyazlarını azar azar ilave edelim, söndürmeden yavaşça karıştıralım. Pandispanya hamurumuz hazır. Yumurta sarılarını ve beyazlarını ayrı ayrı çırpıp sonra birbirine eklediğimizde pandispanyalar sünger kıvamında yumuşacık olur ve pandispanyadan hiçbir şekilde yumurta kokusu gelmez. İçerisine renk vermek için yaklaşık bir çay bardağı kadar renkli şekerlemelerden ilave edelim ve karıştıralım. Hazırladığımız hamuru dört adet kaseye eşit bir şekilde paylaştıralım ve on beş santimlik bir kalıbın içerisine pişirme kağıdı yerleştirelim. Her bir kasedeki hamuru ayrı ayrı pişirelim ve yüz seksen derece fırında yaklaşık on dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Pandispanyalar fırından çıktıktan sonra yaklaşık bir saat kadar soğumaya bırakalım.
Kreması için bir paket sıvı kutu krema ve yarım su bardağı pudra şekerini bir karıştırma kabına alalım ve krema koyu kıvam alıncaya kadar çırpalım. Krema köpürtürken küçük bir kap kullanırsanız etrafa sıçramaz. Sonra beş yüz gram mascarpone, bir paket vanilya ve köpürttüğümüz sıvı kremayı da bir karıştırma kabına alalım. Bir mikser yardımıyla malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Kremamız hazır. Kremaya renk vermek için mavi gıda boyası ekleyelim ve karıştıralım. İstediğiniz renklerden kullanabilirsiniz. Kullandığım gıda boyası da organik gıda boyası, sebze ve meyvelerden üretilen gıda boyalarını güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Servis edeceğimiz bir tabağın içerisine her bir pandispanyayı sırasıyla koyalım ve üzerine hazırladığımız kremadan sürelim. Ve tüm pandispanyaları yerleştirdikten sonra pastanın her tarafını mavi kremayla kaplayalım ve üzerine renkli şekerlemelerden ilave edelim. Pastayı en az bir saat buzdolabında soğumaya bıraktıktan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Kekiyle ayrı yumuşak, kremasıyla çok lezzetli bir pasta oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer diğer gelecek olan renkli tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.